Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Saat şu anda tam on iki buçuk. Canım sıkıldı. O yüzden ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Yatak odasını temizleyeceğim. Ve dün size demiştim ki yumuşatıcıyla silerseniz toz aldığınız yerleri, o zaman toz daha uzun süre toplanmıyormuş diye.
Yeah.
O yüzden bugün onu deneyeceğiz. Hatta şöyle yatağın başlığını size bir göstereyim. Yani bildiğiniz baya baya toz olmuş. Yatağı falan da çekeceğim. Altında e, silip süpüreceğim. Bayağıdır yapmıyorum. O yüzden bugün öyle bir niyetlendim. Can sıkıntısından aslında, yani başka hiçbir şey değil. Canım sıkıldı. Bugün yemek yapmayacağım. Çünkü canım yemek yapmak istemiyor. Yeter. <laughs> Ne olmuş öyle?
Ee, benim de oldu böyle. Hot oldu.
Robot mu olmuş bakayım?
Evet, açıyor.
Acıyor mu? Ay, yolmuşsun o zamansa.
Açıyor. Evet.
Evet.
Ee,
Burada temizlik yapacağım. Ondan sonrasında hem burası da aradan çıkmış olur. Yatak odasını bayağıdır dip köşe temizlemiyorum. Buhar makinesini falan çıkaracağım. Kapıları sileceğim. Güzelce toz alayım her yerin. Yatağı çekeyim. Yatağın altında toz alayım. Yatağın altında puzzle'larım var. En son onları çekmiştim. Bayağı bir tozluydu. Şu tişörtümü bir değiştireceğim. Çünkü bu tişörtümle rahat iş yapamıyorum video çekerken. Şimdi değiştireyim. Ondan sonra balkondan kovamızı, bezimizi vesaire her şeyimizi alalım. Çarşafları falan da değiştireceğim tabii bunca işe girişmişken. Bir daha temizliğimize başlayalım. Haydi bakalım. Yatakların üzerine karbonat dökeceğim ve bekleteceğim. Cam suyu hazırladım kendime. Cam, ilk önce camları sileceğim. Camlardan başlayacağım. Cam suyumun içerisine ne koydum diye soracak olursanız biraz çamaşır suyu, biraz da bebek şampuanı koydum. Neden bebek şampuanı koydum? İlla bebek şampuanı koymanıza gerek yok. Normal şampuan da koyabilirsiniz. Herhangi bir deterjan da koyabilirsiniz ama bence şampuan daha güzel parlatıyor. Yani ben epeyden beri şampuanla siliyorum. Bugün de ilk defa çamaşır toz, çamaşır suyu içerisine ekledim. Çerçeveler falan daha güzel beyazlasın diye. Onu hazırladım. Orada duruyor. Birazdan camlardan başlayacağım. Camları silerken de dedim yatağın üzerine hemen şöyle bir dökeyim. O beklemesi lazım biraz, biliyorsunuz normalde bir iki saat beklerse daha iyi ama ben şimdi dökeceğim. Artık ne kadar beklerse sizlerle de paylaşmak istedim. Bu arada yatak odası temizliğine büyük bir ihtimal ya hızlandırılmış izleyeceksiniz ya da böyle ara ara açıp size bilgi vereceğim. Çünkü sizi çok fazla da sıkmak istemiyorum. Evet, şimdi bunları dökelim. Ondan sonra bir daha camlarımızı temizlemeye başlayalım. Bu arada ben heh, şöyle göremiyorum da nereye ne döktüğümü.
O yüzden zaten bunda fazla yok. İkinci paketi aldım. Aslında bir kavanoz e, kabartma tozu, ay kabartma tozum vardı diyorum. Karbonatım vardı. Ama maalesef ki hepsini harcadım. Nerede harcadım? Siz söyleyin. Nerede harcadım? Şeyde harcadım. Tıkanan lavaboyu açmak için harcadım. Ama açamadım. Evet. Evet, burası tamamdır. Şimdi bunu döktük. Bu böyle bu şekilde bir beklesin. Şimdi camları silmeye başlayacağım. Kovamda şurada gördüğünüz üzere yavaş yavaş bir daha bu tarafa doğru geleceğiz. Şimdi ben camlarımın büyük kirini aldım. Şimdi size bir şey göstereceğim. Şu camları görüyorsunuz sanırım, bir dakika. Şöyle şeyli olduğunu görüyorsunuz. Hatta şöyle göstereyim. Buradan daha iyi gözükecektir diye ümit ediyorum. Bakın. Evet, böyle lekeli lekeli şu anda şey yaptığım için. Bu arada kameradan düzgün çekemiyorum. Işık yansıyor çünkü. Şimdi sadece bu bezi Action'dan aldım ben. Ve sadece ıslattım. Hiç ilaç kullanmadan. Şimdi camın üzerinden geçeceğim. Ve bakın nasıl pırıl pırıl olacak. Siz bile şaşıracaksınız. Tabii şimdi iki tarafı ilk önce silmem gerekiyor. Çünkü yoksa anlamayacaksınız. Hiçbir şekilde iz de kalmıyor. Şimdi şuraya yukarı çıkayım hemen. Oralara erişebilmek için. Evet, şöyle güzelce sıktırmanız lazım sadece, yoksa iz kalıyor. Onu da söyleyeyim. Güzel sıktırmazsanız iziniz kesinlikle kalacaktır. Evet, ben şimdi şurayı bir sileyim. Şu tarafı da sileyim.
Evet arkadaşlar, şimdi tekrar camlarımı göstereyim. Bakın nasıl tertemiz oldu. Bu arada eğer ki çok iz kalırsa bir tane de öyle kurum var. Hemen üzerinden kuruyla geçiyorum. Daha güzel oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim şu bezleri. Bunu hatta bizim Billa'dan aldım. İkili şekilde satılıyor. Hem de fiyatı bayağı bir uygun. bir kırk dokuz mu ne? İkili tanesi. Bunu da aksiyondan almıştım. Bunu güzelce şey yaptım. Bakın hatta şöyle bir göstereyim size. Yani nasıl göstersem size bilemiyorum ama şöyle hemen bir geçeyim üzerinden. Bilmiyorum gözüküyor mu sürdüğüm yerler. Şimdi üzerinden şu şekilde geçtikten sonra bir daha zaten kendi kendine kuruyor ve ne iz kalıyor ne leke kalıyor. Ben çok seviyorum bu bezleri. Ayna tarafında birazdan göstereceğim size. Ee, orada daha iyi belli olacaktır. Şu anda dışarıdan yansıma yaptığı için pek belli olmuyor ama camlarım tertemiz oldu. Şimdi şu kaliferin temizleyeceğim. Kaloriferi temizlemek için şöyle bir ince kaloriferin altına koyabileceğiniz şekilde bir tasa ihtiyacınız var. Şimdi bu suyumuz zaten e, kirli. O yüzden hiç başka da kirletmeyeceğim. Şöyle şu şekilde yavaş yavaş içinden dökeceğim.
All I want, all I want, me and you, baby. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want.
Evet arkadaşlar, yatağa geçmeden önce Mete boya yapmak istedi. Şimdi masayı açtım ona. Rachel yapıyor. Değil mi?
Tamam.
Evet, Oğuzhan da orada. Çocuklar şimdi burada oyalanırken ben şimdi hemen yatağa geçeceğim. Ama ondan önce burada sıcak su akıtıyorum. Yani sıcak olsun diye. Şimdi içerisine, evet, sıcak olmaya başlamış. Şimdi e, toz alacağız birazdan. O yüzden şimdi içerisine şöyle bir kapak, hatta bir buçuk kapak yumuşatıcıdan zarar gelmez.
Ve içerisine sıcak su karıştırıyorum. Bu şekilde yeterli. Ve bir temiz. Evet, bütün bezlerimi de getirdim buraya gördüğünüz gibi. Bir tane temiz bez alıyorum. İçerisine atıyorum. Şimdi ilk önce yatağı bir e, süpüreceğim. Ondan sonra e, tozunu alacağız. Yatakları kaldıracağım. Altını çekeceğiz, temizleyeceğiz. Bir daha yatakları yerleştireceğiz. Evet canlar, şimdi ben bayağı bir iş yaptım. Birazdan göstereceğim. Şimdi e, bu yumuşatıcılı bir su. Onunla sileceğim. Ondan sonra da gösterdiğim bezle e, üzerinden geçeceğim. Kalmasın iz diye. Bakalım nasıl olacak ve ne kadar tozsuz kalacak. Gerçekten çok merak ediyorum. Göreceğiz. Bakalım ayna nasıl olacak o şekilde sildiğimiz zaman.
Evet, iz kalmasın diye çabuk ve hızlı davranmaya çalışıyorum. Vallahi güzel oldu galiba. Şurasını tam yapamadım. Bir daha geçeyim. Ay. Vallahi mis gibi oldu kız. Oldu. Vallahi bir tane leke bile kalmadı. Ve pırıl pırıl oldu. Bakın. Yani bence gayet temiz oldu. İz de kalmadı. Şöyle yandan göstereyim. Aşağısını da göstereyim. Ha, şurada kalmış bakın. Buradan bakınca daha iyi belli oluyor. Şurada da vardır herhalde. Şu anda bilemiyorum, göremiyorum tam. Evet, galiba böyle iyi. Evet, gitti bakın. Şurası biraz var. Evet. Kalmadı. Şimdi hemen yumuşatıcı suyla şurayı da sileyim. Burası da hallolsun. Ondan sonra yerleri moplayacağım. Bir daha bitti. Oraların tozunu aldım. Bunun tozunu aldım. Camları zaten sildim. Camı, televizyon tozunu da aldım. Bu arada arkadaşlar burayı yapmadan şu bezi göstermek istiyorum. Şu anda bence tam kıvamını almış. Ne çok ıslak ne de çok şey, bakın. Şimdi hemen size göstereceğim. Tam bu kıvamda olması lazım. Az önce fazlasıyla ıslaktı. Şimdi burayı da silmedim. Sizlerle birlikte siliyorum ve görüyorsunuz. İlaç yok, sadece su. Şurayı da alalım.
Evet, bakın. Mis gibi oldu. Ayna gibi oldu yani. Sadece bezle sildim. Görüyorsunuz değil mi? Evet. Vallahi tertemiz oldu. Şimdi hızlı bir şekilde mopla silip çıkacağım. Çünkü Özgür, bu aynayı da hemen sileyim. Bunu silmek için buraya koydum. Kaldı. Özgür de eve gelecek şimdi birazdan. O yüzden biraz hızlı davranmam gerekiyor. Evet. Bakın tertemiz. Bir tane iz bile yok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Bu arada camın şeylerini de göstereyim. Çektim şey yaparken. Ama ondan sonra bir daha göstermedim temizledikten sonra. Bakın tertemiz oldu. Oh, mis gibi oldu gerçekten. Şimdi kapattım. Çünkü hem rüzgar var. Zaten yağmur yağacak büyük bir ihtimalle. Sabahleyin yağıyordu. Ama ben yine de silmek istedim. Yani temizlemişken tam temizleyeyim. Kirlenirse de dışarıdan kirlenir. Kapıyı da sildim şimdi. Ee, o da temizlendi. Komple temizlendi. Valla çok iyi oldu bence. Evet, burasının kapısını kapatayım. Toz moz girmesin. Şimdi hemen şuradaki çıkardığım çarşafları atacağım. Başka bir şey yapmayacağım bugün. Ee, yani yapacağım ama bilmiyorum. Yani şurayı, şu battaniyeyi kaldıracağım. Şu koltuğun altına, koltuğun altında yazlıklar var çocukların. Onları çıkartacağım. Ve birkaç bir işim daha var ama dediğim gibi ilk önce çocukların odasını süpüreceğim. O kadar. Başka bir şey yapmayacağım orada. Orayı da artık ya haftaya ya da bir günde yaparım diye düşünüyorum. Çünkü saat dört. Tamam Mete.
Acıktım.
Saat dört. O yüzden bugün daha bir şey yapmayacağım. Çünkü oraya da girersem akşam saat kaçta çıkarım bilmiyorum. Saat bir buçukta girdim. Yok, bir buçuk muydu, on iki buçuk muydu, size söyledim zaten. Yani saat şu anda dörde on var. Artık siz hesap edin kaç saattir. iki üç saattir oradayım herhalde. Ama en azından dip köşe temizlendi. Çok iyi oldu. Bir tane toz bile kalmadı. Evet, bugün de bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bize destek olmak istiyorsanız kanalımıza da ücretsiz abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda inşallah tekrar görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bay bay.